Herkese merhaba millet, ben Emircan. Bugün Hellstone'u da almış olduk. Bir tane de peti tamamladık. yüzde iki yüz ilahi bir petler bunlar. Bunlarla beraber bir tane o seçkin petlerden üreteceğiz. Rastgele bir tane kutu elde edeceğiz. Şimdi şuradan öncelikle dilenceye geliyoruz. Buradan craft diyoruz. Pet kısmına şuraya geliyoruz dokuzuncu sayfada. Buraya petlerimizi yerleştiriyoruz. Bir tane de ateş taşımızı koyuyoruz. Yüzde cesaret puanı harcıyoruz. Sandığımızı ürettik. Şimdi bundan sonrası R N G. Kutuyu açtığımızda içinden çıkacak olan ürün ya baş olacak ya da tap olacak. Şimdi bunu açıyoruz. Ne verecek? Ah, hemen bakalım, şunu bir kontrolünü yapayım şuradan tier kaç olduğuna. Petlerden. Defans ağırlıklı bir pet. Atak üç bin dört yüz diyor. Tier iki. T iki Dragon. Hmm, gayet uygun, gayet güzel. on numara beş yıldız ya. Güzel para elde ettik. Güzel pet elde ettik. İzlediğiniz için teşekkürler. Kısa bir video olsun istedim. Bir yorum, beğeni atarsınız. Diğer videolara da bakarsınız. Abone olursanız sevinirim. Bay bay.